Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hulk vs Hulk oynayacağız GTA 5 modda. Serilerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım nasıl olacak? Hulk'u gebertebilecek miyiz? Yani Hulk Hulk'u dövebilecek mi? Hep beraber göreceğiz dostlarım. Sadece Hulk'la kapışacağız arkadaşlar. Eğer polisler, askerler dahil olursa onlar da maalesef geberecekler. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şimdi o zaman düşman Hulk gelsin. Düşman Hulk peşimizde arkadaşlar. Düşman Hulk geliyor. Arkadaşlar geliyor, şuna bakın. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oo. Neredesin? Gel buraya. Ha. Gel buraya. Al sana. Al sana. Ne oldu lan? Hı. Hı. Hulk çok fena arkadaşlar. Şuna bakın. Al sana. Al sana. Geber. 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 Hoa. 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 Arkadaşlar geberttik onu. Onu geberttim bakın. Yerlerde geziyor bakın. Ne oldu lan? Artistlik yapıyordun. Ha? Artist. Bir de kaya fırlatacağım şimdi buna. Buna bir de kaya fırlatacağım arkadaşlar. Çok sinirliyim bakın. Haha. Yüzümdeki asalete bakın. Tam bir azman. Geber. Al sana. Hoa. Şöyle bir şu kayayı alıyoruz. Hoa. Al o zaman geber. Ne oldu lan? Artistlik yapıyordun. Gel lan. Heh. Arkadaşlar her tarafı perişan görüyorsunuz. Aa, bana roket attı. Kim attı bana roket? Polislerin üstüne alın lan. Alın lan. Alın lan Hulk'unuzu başınıza çalın. Sizi Hulk'la döveceğim sizi. Hulk'la polis dövüyor. Evet. <laughs> Geber. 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 Arkadaşlar Hulk'un rengi mi değişti? Bana mı öyle geliyor? Bir dakika. Bir dakika. İşte bu. Bak bakayım Hulk'u. Ana. Hulk'a bak, simsiyah oldu. Arkadaşlar gördünüz mü Hulk'u? Niye böyle oldu bu? Aha. Vallahi yemyeşil oldu. Tipe bak. Ana. Ne diyorsunuz lan? Şunu atabilir miyim size? Şunu alabiliyor muyum? Alamıyorum. Şunu alamıyorum ama tek tek geberteceğim sizi. Geber. Sen de geber. Lanet olası federaller. Geber. Geber. Siz de burada ne yapıyorsunuz lan? Tatil mi yapıyorsunuz? Alın lan size. Tüh. Evet arkadaşlar. Hulk denizde. Çup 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 çup. Abi denizde nasıl gidiyor ya bu? İlk defa görüyorum. Bak. Aha ıslandık. <laughs> Tam bir yağlı güreşçi olmadım arkadaşlar. Tipe bakın. Tam yağlı güreşçi oldu ıslanınca. Bir daha gireceğim dur.
Huhu. Bum. Çu. Huhu. Çok iyi arkadaşlar. Gerçekten oyunun en sağlam karakteri olabilir. En güçlü karakteri olabilir. Superman de çok güzeldi ama Hulk sanki bir tık daha iyi. Aha, kadın bana çarptı. Kadının aldığı hasara bak. Ha, ne oluyor lan? Tonton. Ne oldu? Ha, bana hareket mi yapıyorsun? Gel lan buraya. Hoa! Hoa! Şu kamyonu fırlatacağım. Şu kamyonu fırlatacağım arkadaşlar. Tamam, kadını bırak. Boş ver. Bırak onu. Evet. Helikopterin kafasına fırlatacağım. Gel buraya. Oo, işte bu. Helikopter yerle bir oldu. İn bakayım aşağıya. İn bakayım koçum. Bana füze atıyorlar la bir yerden. Aha, o ne? Şu ne arkadaşlar? Oha. Aha. Uzay mekiği gibi. O ne lan? Oha. Şunu acaba işte Superman olsa uçardı şimdi ama Hulk'un tabi uçma özelliği yok. Sadece zıplayabiliyor arkadaşlar oyunda. O yüzden ona erişemiyoruz. Polis. Abi tıra bak ya. Tırın haline bak ya. Tek yumrukta tırı patlattık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hua. Lan polis. Lan geber. Lan hareket yapma bana. Hareket yapmayın oğlum. Neyinize güveniyorsunuz? Ufacık insanlarsınız ya. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Ha, ne oldu? Ne oldu? Aa, bağırırsın anca. Al lan, görev arkadaşını sana atıyorum. Mesut komiseri Rıza Baba'ya atıyorum. Al. Al Rıza Baba. Al bakalım. Siz kayayı özlediniz galiba. Siz bir kaya özlediniz. Siz kaya atmamı Şu an. Of. Of. Oo. Arkadaşlar inanılmaz itici güç. Bak. Basıyorum. Hepsini uçuruyorum. Müthiş ya. Şu koşuşa bak. Denize uçalım mı? Hop. Oley. Lan nereye geldim? Denizin ortasına geldim arkadaşlar. Uy. Uf. Müthiş. Önümüze gelene bin tekme. Önümüze gelene bin tekme.
Wow. İşte bu, işte bu. Polis gel lan buraya. Al. Al geber. Al. Artistlik yapıyordu. Artistin sonu ne oluyormuş? Gebermek değil mi? Bay bay. Öbür tarafta görüşürüz. Evet, uçağı buradan zıplayabiliyor mu acaba? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Helikoptere daha doğrusu. Yok, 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 yok. Ama kaya atsak. Wow, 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 let's go. Wow. Helikopter oraya mı sıkıştı, bana mı öyle geldi? Nerede lan bu? Buraya mı sıkıştı? Aha. Yok, burada değil. Aha, FBI. SWAT geldi. Ne oldu SWAT? Al. Geber. Evet, atomik özelliğimizi kullanıyoruz arkadaşlar şu an. Al bakalım. Al bakalım. Al. Geber. Al sana atomik güç. Hua. Hua. Hepiniz geberdiniz. Bir tek ben kalacağım dünyada. Dünya bana kalacak. Dünya bana kalacak. Dünya bana kalacak. Şimdi kaya aldık arkadaşlar. Helikopteri kayayla düşürebilecek miyiz bakalım. Uah! Helikopter düşürürse helal olsun Hulk'a. Ay. Ay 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 ay, yanından geçti ya. Aha. Yanından geçiyor ya. Arkadaşlar manevra yapıyor ya. Kayayı atamıyoruz şu an ama gelirse müthiş olacak. Hadi be. Aha. Aha vurdum arkadaşlar. Bak yere düştü, geberdiler. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz lan? Size de kaya. Al size de kaya. Al bakalım. Hua! Geberin. Sen de sana bir tane kaya. Al geber bakalım. Heh, roketi şimdi bir yerine monte edersin. Oy, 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 oy. Gelin lan. Alayınıza lan. Alayınıza lan. Of, oy. Aa, şuna bakın arkadaşlar, yere ne kadar zarar verdim. İnanılmaz. Tam bir hayvan ya. Tipe bak. Aha yolcu uçağı gel lan buraya. Lan. Arkadaşlar yolcu uçağını kayayla düşürebilir miyiz sizce? Ne diyorsunuz? Hadi bakayım. Yolcu uçağını uçurabilecek miyiz? Gel lan. Lan buraya gel. Lan buraya gel. Aha düştü ya. Yetişemedik arkadaşlar. Tam kalkmadan önce olsaydı belki olurdu.
Yok. Yok abi, yetişemedik. Tüh. Çok güzel olacaktı arkadaşlar onu düşürseydik. Bizim düşman Hulk nerelerde acaba? Bizim düşman Hulk nerede arkadaşlar? Burada karşımıza çıkabilir her an. Hulk vs Hulk yapabiliriz yani, devam edebiliriz. Zaten 1-0 öndeyim, onu yendim daha önce. Bakalım karşımıza çıkacak mı? Evet arkadaşlar, Hulk geliyor. Hulk'u çağırmışlar. Beni yenebilmek için Hulk çağırdılar. Polisler de Hulk çağırdı. Hepsi bana karşı. Bütün dünya bana karşı. Hulk benden vazgeç Hulk. Of of of, Hulk peşimde arkadaşlar. Hayvan peşimde. Of. Gel lan buraya. Neredesin lan? Gel erkek gibi kozlarımızı paylaşalım. Gel. Polislerle beraber arkadaşlar. Hepsi bana karşı ya. Tek başımayım. Gel lan buraya. Of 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 of. Paramparça yaptı beni arkadaşlar. Gel lan buraya. Heh, ne oldu lan? Ne oldu lan? Artist. Ne oldu? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Uy uy uy. Geber. Geber Allah'ın belası. Geber. Ha. Üstüne tepindim onun. Arkadaşlar geberttim onu. Yalan oldu bak. Ne oldu lan? Artistlik yapıyordun demin. He? Demin artistlik yapıyordun oğlum. Polislerle beraber beni öldürmeye çalıştınız. Geber. Tamam mı? Seni lanet Hulk. <laughs> Polis geldi. Yine polis geldi. Geber. Sen de geber. Sen de geber. Sen de geber. Allah'ın cezası. Hop. Alın bakalım polis arabanızı başınıza açalım. Evet. Bu şehir benim. Bu şehir benim dedim size. İşte bu. İşte bu. Ya ben bunlardan çok sıkıldım arkadaşlar. Bu bölümde böyle olsun, tamam mı? Hulk'u yenmeyi başardık. Hulk da beni bir kere öldürdü tabii ki. Yani maç 2-1 bitti diyebiliriz. Bir sonraki süper kahraman ve diğer GTA 5 modları için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın kardeşlerim. Kendinize çok iyi bakın. O zaman denize girince video biter, tamam mı? Hoşça kalın. Koş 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 koş. Şöyle denize gidelim, koş.
Koş, denize girince video bitecek hadi. Hop. Hop. Zıplaya zıplaya gidiyoruz arkadaşlar. Birazdan denize uçacağım ve video bitecek. Haydi bakalım. Hop, bay bay.